Tam da geometri meraklılarına uygun bir soru. Sevdalı değilseniz, yani geometriye bir sevdanız yoksa size uygun değil. Bir A B C üçgeninden bahsediyor. Üçgenimin köşelerini verdim. A'dan E'ye kenarortay çiz diyor. Çizdim. A B on ikidir. Burası da iki kök yirmi birdir diyor. Bana A E uzunluğunu bul diyor. Arkadaşlar on ikinin karesi yüz kırk dört. iki kök yirmi birin karesi seksen dört yapar. yüz kırk dört daha büyük bir sayıdır. Burayı uzun, burayı daha kısa çizmem gerekiyor. Bu şekilde sorun olabilir. Değiştirelim. Önemli mi? Tabii ki önemli. Az önce sola yatıktı. Açısı dar duruyordu. Şimdi sağa yatık oldu bu açı. Geniş duruyor arkadaşlar. Şimdi başlayalım sorumuza. otuz derecelik verilen açımız da burası. Şuradan aşağıya bir dik indirmelisiniz. Neden? Çünkü buraya dik indiremezsiniz. Burada geniş bir açı varken dik oraya gelmemeli. Şu şekilde dikimizi indirdik. doksanımızı yaptık. Ve benzer bir şekilde buradan da dik indirdik. Eşit kanatlı bir kelebek bulmuş olduk. Dolayısıyla burası burasına eşit olmuş oldu. Burada arkadaşlar doksanın karşısı on iki iken otuzun karşısı yarısı altıdır. Eşit kanat kelebeğinden burası da altıdır. Şuradan Pisagor yaparsanız buraya kök kırk sekiz kalır. O da dört kök üç olarak gelir. E zaten otuzun karşısı altı iken altmış derecenin karşısı burası altı kök üç olmalı. dört kök üç varsa geriye iki kök üç kalmalı. Buraya da kök üç kök üç yazabilirsiniz. Yani toplamda beş kök üç olduğunu söylemiş olursunuz. Bu bizim birinci yolumuz olsun. Buradan uzatsaydık ta ki nereye kadar? Paralelle kesişene kadar. Ben buna paralel bir çubuk çizmiş olsaydım, bu şekilde kesişene kadar da uzatsaydım, bu sefer eşit kanat kelebeğimi burada bulacaktım. Bunlar birbirlerine eşit gelecekti. iki kök yirmi bir sayısı da buraya geçmiş olacaktı. İki tane kenarı ve bir tane açısı olan bu üçgenle karşılaşmış olacaktık. Bu sefer dikimizi bu şekilde attığımızda doksanın karşısında on iki, otuzun karşısında yarısı altı. Bu Pisagor'u aynı şekilde burada da bulup buranın dört kök üç olduğunu yine anlayacaktık. E otuzda altı iken burası altı kök üç olmuş olur. altı kök üçe dört kök üç daha eklersem on kök üç olur. Tam ortadan bölünen kanatlara da beş kök üç beş kök üç yazabilecektir. Bu da ikinci yolumuz olsun. Peki kenarın tam ortasını görmüşken orta taban çizmiş olsaydık, on ikinin yarısıyla altı deseydik, orta taban çizdiğimiz için paralellikten buraya otuz derece demiş olsaydık, kök yirmi bir kök yirmi bir bölmüş olurduk. Niye? Orta taban çizdiğimi söyledim. Ortadan böldüm. Burası kök yirmi bir. Şimdi dikimi şöyle indiriyorum. doksanın karşısında altı var. otuzun karşısında yarısından üç var. O halde şuradaki Pisagor'dan burada kök on ikiden iki kök üç var. Burada da üç, altı, üç kök üç var. O halde üç kök üç burası olursa, iki kök üç burası olursa toplamda beş kök üçü yine söylemiş oluruz. Bu üçüncü yolumuz olsun. Şimdi şeklimizi aşağıya taşıyalım. Orta tabanı içeriden yaptığımız gibi dışarıdan da yapmaya çalışalım. Bunu buna uzatıp paralel bir şekilde çizmiş olalım. Eğer orta taban yaptıysam, paralel çizdiysem on ikiye on iki bölmüş olurum. otuz derecelik açıyı yöndeşten buraya taşımış olurum. İki kenarı olan bu üçgenin benzerini az önce aşağıda oluşturmuştum. Şimdi yukarıda oluşturdum. Dikimi atıyorum. doksanda on iki, otuzda altı, altmışta altı kök üç diyorum. Bu Pisagor'u birkaç kez daha karşılaştığım için dört kök üç olarak ezbere yazıyorum. Toplamda on kök üç varsa orta tabandan yarısıdır. Burası da bizim için beş kök üç olur. Sağ tarafa orta taban yaptık. Dördüncü yolumuz oldu. Acaba sol tarafa orta taban yapmış olsaydık? O zaman bakalım bu sefer de orta taban yapabilmek için şöyle bir çizmiş olalım. Bu buna paralelken, burası tam ortası iken iki kök yirmi bir ise iki kök yirmi bir burası. O halde otuz derecelik açıyı paralel çizdiğim için Z kuralından şuraya taşımışımdır. Şimdi otuz dereceyi gören bir dik atarım. doksanda on iki, otuzda yarısı altı. Burası altı kök üç. Şimdi şuradaki Pisagor'dan buranın dört kök üç olduğunu yine söylerim. Toplamda on kök üçümü yine bulurum. Orta tabandan on kök üçün yarısı beş kök üç olarak buraya yine getirmiş olurum arkadaşlar. Umarım merakınız gitmiştir. Merakınız gitmediyse daha fazla yol için uğraşabilirsiniz. İyi çalışmalar.